Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Gördüğünüz gibi komple doğanın içerisinde çamlık, meşelik, kayınlık bir meyve bahçesinin tanıtımı için geldik. Meyve bahçemiz resmi kadastral yola cepheli, fındıklık, cevizlik hepsi burada komple yola cepheli bir yerimiz. Şimdi burasının bir, birazdan e, videosunu çekmek istiyoruz. YouTube videosunu. Şimdilik bir shorts kısa video yapalım dedik. Yerimiz burası bu şekilde aşağı doğru iniyor. yedi bin iki yüz metre. İçerisinde dediğimiz gibi fındık, ceviz, farklı meyveler bulunuyor. Resmi yola cepheli yollarımız orman yolu. Aracımızla yaz, kış ulaşabiliyoruz. Burada da bir eski tarihi bir yolu mevcut. Hemen tarlamızın üst tarafı öyle geniş yol, yaya yolu da burada. Gönen'e yirmi sekiz kilometre, köye ise iki kilometre mesafede. Hemen yukarıda geldiğimiz noktada Çatal'da çeşmesi var. Alt tarafımızdan dere akıyor. Çamlığın içerisinde, yani çamlık etrafımız meşe ve çam ormanı mevcut. Evet, şu anda şuraları komple bunlar e, fındık, orta yerinde fındık, yan taraflarında ise cevizlik geçiyor. İçerisinde çam fidanları da mevcut. Bakalım burası kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Hemen üst taraflarımız komple dağ çileği mevcut. Gördüğünüz gibi tarlanın üst tarafı komple yol. Bu şekilde devam ediyorum. Yine alt tarafı bahçemiz. Hani sizler için kıyı bucak dediğimiz nokta. Şimdi tarlanın içine de gireceğim. YouTube videomuzu o şekilde çekeceğiz. Evet, şunlar ne ağacı? Dağ çileği, davulga dediğimiz meyvelerimiz üstünde. Bu meyve ağacında hem çiçeği hem de meyvesi e, olan bildiğim kadarıyla tek dağ çileğinde var. Evet değerli takipçilerimiz, yerimiz sınır noktaları.